Anlık bir planla Sefo konserine bilet aldık.
Ah be güzelim ne bir haberin geldi.
Ben Karadenizliyim. Bunda oynamamız gerekiyor. Allah seni ıslah etsin. Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Normalde bugün bu videoyu tekne turundan açacaktım ama planlarda değişiklikler oldu. Benim buradaki arkadaşım Tuğçe çalışması gerekiyordu bugün, izin alamadı. Bu yüzden tekne turu da yalan oldu. Yani tek başıma da gitmek istemedim. Onun şu an işten çıkmasını bekliyorum ama ben de o süreçte hava çok sıcaktı. Evde dedim ki mal mal yatacağına Serhat bir deniz meniz gör yani. Tuğçe'nin sürekli götürdüğü ama asla denize girmediğimiz bir plaj vardı. Oraya gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda Kadınlar Plajı'na geldik ya da Kadınlar Denizi mi deniyor bilmiyorum. Burasının ismi sanırım şeyden geliyor. Buraya gelirken haritalardan baktım da burası Kadınlar Denizi Mahallesi'nin orası olduğu için Kadınlar Plajı deniyor sanırım. Bu tamamen benim mantıksal bir size söyleyişim. Çünkü kadınlara özel bir plaj değil burası. Başta ismi öyle deyince öyle bir algı var ama değil. Bu arada burası aşırı kalabalık. Zor yer buldum. Suyu aşırı güzel. Saçıma açıcı sürmek için birazcık girdim suya. O kadar güzel ki su. Mükemmel. Tam yüzmelik. Ne dalga var. Bildiğin içinde yüzen balıklar gözüküyor falan. Çok güzel. Şimdi de birazcık susadım. Şurada bir kafeterya gibi bir şey var. Oraya gidiyoruz. Bu arada gözlüksüz bir değişik geldi değil mi size de? Çok güzel ve gerçekten aşırı iyi geldi. Fiyatı da 10 TL'ydi. Kıza diyorum ki çekebilir miyim videonu? Diyorum sadece ellerin gözükecek, tamam çekebilirsin. TikTok mu diyor. <laughs> Bu sefer su altı görüntüsü alamadım. Aslında GoPro'm yanımdaydı. Şimdi tek başımayım ya. Çok fazla uzaklaşamadım şeylerimin yanında. Ben normalde burada günü batırmayı düşünüyordum. Çünkü gerçekten çok güzel bence. Ama bizimkiler gelmiş beni almaya. Ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Şu anda tamamen spontane ilerliyor bu vlog.
Allah'a emanet.
Arkadaşlar akşam oldu ve çok şükür ya Rabbim Tuğçe'yi aramızda gördük.
Merhaba.
Şimdi ne yapıyoruz Tuğçe Hanım?
Aç karnımızı doyurmamız <laughs> gerekiyor. Bir takım planlarım var.
O planları çekebileceğiz mi? Bak öyle planlar yapalım hani.
Çekebileceğim. Benim açımdan bir problem yok. Onu bilemeyeceğim.
Arkadaşlar bu arada ben dün geldim buraya ama dün geldiğim gibi <laughs> geldim ve hemen biz bir club'a gittik.
Ama düne hatırla. Anne.
Club çok güzeldi gerçekten. Hani dedim Kuşadası yani.
Güzel. Yani şöyle, Kuşadası'na gidilecek güzel club'lardan bir tanesi.
Şey gibisin şu an, Kuşadası muhtarı.
Kuşadası muhtarı ben.
<laughs> Allah seni ıslah etsin. Bir de kadın dedik sana ne oluyor? İki cool video çekeceğiz diye.
Dokunasın. Ya kafamı nasıl oluyor diye mi çıkarıyorsun? Kale kapısını göstersene. Herkese söylüyorum, burada da söylemek istiyorum. Kapıdan ilk ağzıma girme.
Yok ağzında değil.
Bu kapıdan ilk kiminle geçersen, tabii rivayet, onunla evlenirmişsin derler.
Bence hamburger daha güzeldi pizzadan. Biz şöyle bir şey yaptık.
Ben de pizzayı daha çok beğendim.
<laughs> Biz dedik ki hamburger mi alsak pizza mı? İkimiz ortaya karışık aldık. İkisini de denedik.
Tabii deneyelim diye. Ama bence pizza bayağı mükemmel.
Fiyatları da bence ortalamaydı bence.
Normal, normal fiyatlar.
İyiydi yani. Aynen. Sadece içecekler birazcıklar.
İçecekler biraz ekstrem. Ama onun dışında gayet hani adadaki mekanlara göre fix fiyatlar.
Aynen. Bence Kuşadası'na göre fiyatlar çok iyiydi yani.
Ama Kuşadası'ndaki birçok mekanda da diğer tatil bölgelerine göre daha uygun değil mi? Peki devamında söylemek istediğim bir şey var mı Serhat?
Arkadaşlar biz şöyle bir şey yaptık. <laughs> Anlık bir planla Sefo konserine bilet aldık. <laughs> Normal biletle VIP bilet arasında çok fazla fiyat farkı yok.
Ama nasıl aldık? Yoktu. İlk bir normal bileti aldık. Sonra ama biz aydınlanmayı sonra yaşadık. Yürüyoruz. Durdum, dedim ki. Dedim o parayı verin, o parayı da verir. <laughs> Hep zaten benim başıma hep bunlar geliyor. Gittik VIP aldık.
Ve yani yarın videoyu Sefo konserinde açacağız. Sefo değil bu arada. Summer Fest diye geçiyor.
Ha evet.
İşte Berkcan Güven'i geliyor, Rivard falan.
Bir de Summerfest 2. Biri oldu bunun.
Güzel bura abi. Bir fotoğraf da çekinek burada. Arkadaşlar yeni bir günden herkese merhaba. Normalde sabahtan bir yerlere gideceğiz demiştik ama dün o kadar yorulmuşuz ki gösterebildim mi hiç bilmiyorum ama biz 3-4 gibi eve döndük. Uyumam 6'yı buldu. Burada kaldım arkadaşlarla birlikte bayağı oturduk. Bu arada arka plan ne kadar güzel. Her yer palmiye. Şimdi Sefo konserine gidiyoruz. Çok şükür ya Rabbim, çok şükür.
Arkadaşlar bir sıra var bakın. Buradan ta yukarıya.
Alıştım artık buna, alıştım artık buna. Hazır baba. Buradayım.
Çok eğleniyoruz.
Bana lazım yeni Mercedes Benz. Okur bana vermez para. Dokunma hayatıma yok yok bana. Cebindekini istemez. Herkese benden Mercedes Benz. Etme kalitemi bozmam ben aksi halde. Altın bileziğim rap, iş yerimde stüdyo anne.
Soğan. Soğan istemiyorum. Turşu. Olsun. Ortam çok güzel ama hiçbir şey konuşamıyorum. Şuraya bakın. Şimdi şöyle bir şey aldık. Fiyatlar bayağı iyi bence burası için. Neyse devam edelim. Umarım eğleniyoruzdur.
Ah be güzelim, ne bir haberin geldi, ne de bir selamın yak geldi. Gemileri sahile uzandım. Nelale nelale, adamı divane sanki bir.
Eğlenceye armağan kaldığınızı görüyorum. Hepinizi söyleyecek herkes. Hadi Kuşadası. İlk defa geliyorum. Söyle Kuşadası.
Yarında gördüğüm şeylerin her birinde gözlerinle Kuşadası.
Hissettim bu şeyden yarım mı kaldı?
Çok güzel çıkıyor o zaman. Işık ışık.
Evet, çok iyi çıkıyor.
Şimdi gitmeden önce şakam geliyor, hazırsanız gelsin. Her yanında tüm şey.
An itibariyle şu anda sonuna geldik. Bayağı kalabalıktı bugün burası. Bizde de son durum böyle.
Cehennemim olup beni yaksan da gel cenneti bana, çok geç olmadan Gönlüm dolmadan.
Baba. Kaşına gözüne 10 tane adam ölür ha. Baba. Seviyorum sizi.
Tuğçe bitti. Ne düşünüyorsun söyle.
Güzeldi. Çok yoruldum.
Ben de çok yoruldum ama çok güzeldi.
Kaç saattir ama mükemmeldi.
Evet.
Bir daha olsa bir daha geliriz herhalde artık.
Hadi gidelim ya.
Aynen gelir. Gerçekten çok güzeldi. Yani iyi ki gelmişiz bence.
Arkadaşlar gerçekten iğrenç bir hayat.
Bakın arkadaşlar.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Favorin hangisiydi onu söyle.
Öküz mü Jack mi?
Hayır hayır, şu an buradaki <laughs> çıkanlar.
Hala
Çıkanlardan favorim Ahiyan'dı ya. Çok garip ama yani ben ya böyle güzel geldi o canlı müziği, enstrümanlı.
Sonlara doğru yorulduk ve güzel dinlendirdi yani. Ben Zenci'yi çok beğendim. Bir de Berkcan'ınki de çok güzel.
Zenciyi ben beğenmedim.
Ben Berkcan'ı çok beğendim.
Ben de. Mesela Sefo o kadar şey yapmadı beni.
Berkcan. Ama ben Sefo hayranı bir insanım.
İşte belki de çok yükseldik ondan böyle.
Evet, bir yükseldik ya. Şurada bir fotoğraf.
Şu iskemleyi alabilir miyiz? Biz kokoreç yemeye geldik arkadaşlar. Burası çok meşhur bir yermiş Kuşadası. <laughs> Şaka şaka yani ama güzel güzel bir yermiş herhalde.
Bak çantanla sandalye aynı renk.
Eğer güzel olursa sizinle de paylaşırız tabii ki. Özel Simay'ın burası.
Kimyon büfe.
Arkadaşlar video nasıl gidiyor ki, çok kesik kesik mi ilerliyoruz, ne yapıyoruz hiçbir fikrim yok. Birazcık sahilde oturduk, şimdi eve geçiyorum. Artık bugün de böyle kapatırız. Konserde umarım sizi sıkmamışımdır, güzel bir edit yapmışımdır diye düşünüyorum. Çok güzel konserdi yani iyi ki gitmişim dediğim. Şimdi çok fazla uzatmayayım, yarın görüşürüz arkadaşlar.
The next day.
Bugün normalde dördüncü günüm ama sizin izlediğiniz üçüncü gün. Artık tamamen Kuşadası halkı gibi oldum. Şezlong büyük ihtimalle bu saatte bulamam diye bizimkilerin evde kamp sandalyesi vardı. Onu aldım. Şimdi de yine Kadınlar Beach'e gidiyorum. Bu arada saçıma bakın, bayağı rengi açıldı. O en son yaptık. Onda bayağı etkisi oldu. Şu an saçım bayağı rengine bakın. Şu suyun rengine bakın ya. Mükemmel. Geçen cumartesi geldiğimde çok kalabalıktı. Bari hani şezlongla falan bir yer olsa bir en azından yok. Yine kalabalık. Baksanıza şuraya. Ama cumartesiye göre daha iyi, evet. Suya bir girdim çıktım. Çok güzel. Hani gerçekten çok güzel. Tek sıkıntı biraz fazla tuzlu Karadeniz'e nazaran. Şey var şu ileride jet skiler, işte muz, hamburger falan öyle şeyler binmek istiyorum. Ama tekim burada. Şimdi eşyalara falan bir şey olur diye bir bilemedim. Belki birkaç saat sonra Tuğçe gelecek buraya. Eğer o gelirse ona emanet ettiğimiz gibi direkt onlara gireriz. Hatta onlara da çektirmeye çalışırım. Çok güzel olur da bakalım. Aşırı sıcak biz yine. O yüzden bundan aldık. Bu arada gözleme falan da satılıyormuş orada. Gözleme fiyatlarını da çektim. Bu gerçekten aşırı güzel bir şey ya. Buzlu. Tam buralık yani.
Şimdi plajdan çıktım. Çok güzeldi. Sadece işte suyu birazcık fazla tuzlu. Yani fazla böyle. Boğazıma kaçınca böyle. Bu vlog birazcık Tuğçe'nin plansızlıklarına göre ilerliyor yani. Umarım çok böyle kesik kesik veya işte durağan geçmiyordur. Güzel gidiyordur video. Gün batımına kadar kalacaktım ama yine Tuğçe'nin <laughs> anlık planları sayesinde şimdi eve gidiyorum. Hazırlanacağım. Sonrasında bir akşam yemeğine gideceğiz. Şimdi hızlıca eve geçiyorum. Hazırlanacağım. Akşam yemeğinde görüşürüz. Bu arada normalde Tuğçe yanımıza gelecekti ya. O gelmedi. Gelmediği için de eşyaları emanet edebileceğim kimse yoktu. Bu yüzden herhangi bir işte o hamburger, muza falan binemedik. Artık bir sonraki tatil planına hayırlısıymış. Demek ki belki de bir yerlerde tepe taklak düşecektim, ölecektim falan. Eve geçtim, duşumu aldım, hazırlandım falan. Şimdi çok güzel bir yere yemeğe gidiyoruz. Geçen sefer yer yoktu. Bu yüzden orada yiyememiştik. İnşallah bu sefer bugün yer bulabiliriz. Çok salaş, güzel bir mekan. Çok yükseldim ya ben o mekana. Bugün de yer bulamayız.
2 saat sonra.
Az önce şuradaydık ama çok eğlenemedik. Bugün <laughs> bir olmadı, bugün bir şeyler.
Bugün bir olmadı.
Biz de şu anda burada oturuyoruz. Emekli hayatı gibi resmen. Tut Simay. Ben Karadenizliyim. Bunda oynamamız gerekiyor. Şimdi şeyden çıktık, club'dan. Ama bugün çok bir eğlenceli değildi. Şey mekanına da gelirsek o salaş mekan, keşke orada biraz daha otursaydık. Yani ben mekanın böyle o salaşlığını, o ışıkları falan çok sevmiştim. Eğer gelirseniz muhakkak aklınıza bulunsun Kuşadası'na. Eski Kafa ismi. Şimdi de artık eve geçiyorum. Yarın ne yaparız hiçbir fikrim yok. Ama yarın dönmeyi düşünüyorum. Neyse çok uzattım. Şu an boş yapıyorum. Yarın görüşürüz. Biletimi aldım. Şimdi Isparta'ya dönüyorum. Yolluk içinde bu Kaliteci diye bir yer var. Gerçekten çok güzel bir mekan, yemek yeri, fırın artık neyse. Böyle bir sıcak yok. Burada çalışanlara Allah yardımcıları olsun. Yani gerçekten çok sıcak. Adada yani gündüz dışarı çıkacaksan sadece denize falan gitmelisin. Kuşadası'nın otogarına geldim. Artık 5 saatlik bir yolculuk beni bekliyor. Artık Isparta'da vloglara devam edeceğiz. Bu video birazcık plansızlıklarla doldu ama umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yandım, aha yandım vallahi çok sıcak.